Herkese merhaba. Uzun süredir beklenen bir video bu sefer çekmeye karar verdim. Bu sefer Ferit Nüveli, yani şu görmüş olduğunuz trafonun sarım hesabını nasıl yaptığımı göstereceğim. Burada daha önceden ben bunun sarım hesabını yaptım. Burada vakit kaybetmemek adına burada bunları anlatarak göstereceğim ve hesabın nasıl yapıldığını sizlere bu şekilde göstermeye çalışacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi benim daha önce A T X trafosundan, A T X'lerden yani power supply'lardan sökmüş olduğum trafo, yani şuradaki trafo söktüm. Nasıl yapıldığını, tel çapını nasıl bulduğumuzu, tel turunu nasıl bulduğumuzu ve bu trafoya kaç wattlık güç verebileceğimizi, nasıl yaptırıldığını hepsini tek tek anlatacağım. Burada ilk önce dikkat etmeniz gereken olay şu. Şuradaki çekirdek yuvarlak mı, kareli mi? Bunun ölçüleri önemli. Buna gerektiğinde değineceğiz tekrardan. N P R ne anlama geliyor? Hemen onu söyleyeyim. Bakın buradaki formülleri ben dökülmezle yazdım. Yanındakilerini kurşun kalemle yazıyorum. Çünkü buradaki formüller sabit kalıyor. Gerekli olduğunda hangi trafoyu kullanacaksam buradaki voltaj değerleri vesaire eğer aynıysa değiştirmiyorum. Diğerlerini silip yerine yenileri yazıp hesabımı yapıyorum. Bu şekilde bu formülü de unutmamış oluyorum. Zaten biliyorum ama e, hani unut, unutabilenler olur. Yeni yeni öğrendiği için hani akılda kalmayan bir şey çünkü biraz karışık. E, bundan dolayı siz de benim gibi bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yazım çok iyi değil ama zaten sizlere okuyacağım. <laughs> Kusuruma bakmayın, yazım çok güzel değil ama neyse. N P R ne anlama geliyor? Primer sargısı anlamına geliyor. Volt input. Bu bizim voltajımızı, yani çalışma voltajını gösteriyor. Bizim çalışma voltajımız, biz on iki volt seçmişiz. F çalışma frekansı anlamına geliyor. Ben buradaki trafoyu otuz beş kilohertzlik bir frekansla süreceğim. B max yani manyetik akım yoğunluğu, biz buna Guases diyoruz. Ben bunu yirmi iki bin olarak seçtim. S çekirdek kesit alanı. Bendeki çekirdek yuvarlak olduğu için her iki tarafı aynı. Burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Benim çekirdek alanım bir nokta on üç yazmışım. Aslında bu normalde on üç milime denk geliyor. on üç civarı falan. Siz bunu santime çevirmeniz gerekiyor. Buradaki milimi santime çevirerek hesabınızı o şekilde yapacaksınız. Ve ben çevirdim. Burada çarpacağız. Her iki alanı çarpacağız. Ve çıkan sonucu santim olarak ele alacağız. Bunu birazdan nerede kullandığımızı göstereceğim.
Elektrik akım yoğunluğu beş bölü bir olarak hesaplanır her zaman trafolarda. Bunu kullanın. Şimdi ben beş yüz wattlık bir güç istiyorum. beş yüz wattı on ikiye böldüğümde kırk bir nokta altı amperlik bir yük çekiliyor. Ben bu ikiyi tekrardan ikiye böleceğim. Çünkü bizim güç verdiğimiz, yani on iki voltluk güç verdiğimiz kısım aslında üç tane kablo oluyor. İki tarafına on iki voltluk bir voltaj, eksi voltaj uyguluyoruz. Orta kısmı ise artı sabit oluyor. O yüzden ikiye böleceğiz. ikiye böldüğümüzde her bir tarafa yirmi nokta sekiz amperlik bir yük düşüyor. Biz beş amperden ele alacağımız için, bakın elektrik manyetik yoğunluğu beş nokta bir olduğu için biz beşi beş nokta biri alıyoruz. Burada yirmi nokta sekizi beşe böleceğiz. Çünkü burada beş kullanacağız. beşe böldüğümüzde burada primer, yani bizim on iki volt verdiğimiz kısmın olması gerektiği tel kalınlığını, yani telin milimini gösteriyor. Şöyle göstereyim, hatta örnek bir trafoda göstereyim. Bakın örneğin bu beş yüz wattlık bir trafo olmuş olsaydı şu üç tane sargının kalınlığı dört milim olmuş olurdu. Burası ise bizim çıkış alacağımız taraf. Şimdi geçelim. Burada volt input to on nokta sekiz ile çarpacağız. Biz on iki nokta on iki çarpı on nokta sekizi birbirine çarptık. Ardından bunu dört çarpı otuz beş bin. Bakın burada dört belirtmişim. Bu dört nereden geliyor? Bu dört şuradan geliyor. dört F. Bu her zaman hangi hesabı yaparsanız yapın, trafo ölçüleri ne olursa olsun burada dört yazmanız gerekiyor. F zaten bizim çalışma frekansımızdı. Yani her şey bu formüle bağlı. dört çarpı otuz beş bin çarpı iki bin. iki bin bizim şuradaki Guerces kısmıydı. iki bin çarpı bir nokta yirmi yedi. bir nokta yirmi yedi ise bizim trafonun kesit alanıydı. İlk önce on ikiyi on nokta sekiz ile çarpacağız. Yani bizim çalışma voltajımızı on nokta sekiz ile çarpacağız. Ardından bu çıkan sonucu dört çarpı otuz beş bin çarpı iki bin çarpı bir nokta yirmi yedi ile bölüyoruz. Bu bizim trafonun, e, ölçüleri. Yani şu dört her zaman sabit olacak. Bunu s-, şu otuz beş bin, iki bin ve bir nokta yirmi yedi değeri her zaman değişiyor. Trafonun ölçülerine göre veya çalışma frekansına göre. Biz bunlara çarptığımızda iki nokta sekiz çıktı değer. iki nokta sekiz ne anlama geliyor? Yani iki nokta sekiz tur sarmamız gerekiyor on iki voltluk verdiğimiz kısmı. Yani şöyle göstereyim. Şurası, yani MOSFET'lerin bağlandığı kısmı iki nokta sekiz tur çıkıyor. Ben küsuratı ele almayacağım. Direkt üç tur saracağım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Daha sonra bu çıkan değeri volt ile volta böldüğümüzde sıfır nokta yirmi yedi çıkıyor. Bu ne anlama geliyor? Bu bizim primerin sargısı, yani çıkış alacağımız, şuradaki çıkış alacağımız sargının kalınlığı, tel kalınlığı anlamına geliyor. Ama şöyle bir şey var. beş yüz wattta yirmi yedi milim az değil mi diyenler olacak. Bu beş yüz watt aslında bu trafonun pik değeri oluyor. Yani maksimum çıkabileceği değer oluyor. Bundan dolayı eğer diyelim ki sıfır nokta yirmi yedi çıktıysa siz bunu bir, e, on beş yirmi milim daha arttırın. Diyelim yirmi yedi çıktıysa siz kırk yedi kullanın gibisinden arttırın ki pik değeri çok yüksek olsun. Ama beş yüz wattı da çok rahat vere-, verebilecek hale gelecektir. Ben her zaman bu yöntemi kullanıyorum. Diyelim ki yirmi yedi çıktıysa ben bir on beş yirmi milim daha arttırıyorum. Pik değeri beş yüz watt olması yerine pik değeri altı yüz olmuş oluyor, yedi yüz olmuş oluyor. Ama beş yüz watt da kullanıyorum. Çok zorlanmadan çok rahat bir şekilde bu değeri bana verebilmiş oluyor. Siz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hemen ardından bizim sarım sayısı ise şöyle bulunuyor. Ben burada iki yüz seksen kullanacağım. iki yüz seksen volta kadar çıksın. Ben bu voltajı, çıkış voltaj değerlerini iki yüz seksen almaktansa iki yüz doksan seçtim. Çünkü bizim kullanacağımız, yani çıkışı D C'den tekrardan A C'ye çevirmek için kullanacağımız malzemeler yarı iletken olduğu için bir miktar voltaj kayıpları olacaktır. İşte diyottandır, dirençtendir, şudandır, bundandır. Bir voltaj kaybı olduğu için iki yüz doksanlık bir skala seçtim. Hatta bazen üç yüz seksen volt seçeneği bile gördüm. Ee, ondan dolayı ben biraz yüksek seçiyorum. Bu size tamamen size bağlı ama tavsiyem iki yüz doksan iki yüz seksen arası seçmeniz olacaktır. Bu değeri dörde böleceğiz. Bu dört değeri şuradan geliyor. Formülümüzden geliyor. dörde böldüğümüzde yetmiş iki buçukluk bir, e, rakam çıkmış oldu. Bu rakam bizim primerin sarım sayısı, yani yetmiş iki buçuk tur saracağız. Ben bunu, e, küsurat değerlerini çok fazla takmıyorum. yetmiş iki buçuk çıktıysa yetmiş üç yapıyorum. Yani bir arttırıyorum. Her zaman arttırmak daha bana doğru geliyor. Çünkü burada da bir arttıracağımız için burada da bir arttırdığımızda hesap tamamen aynı şekilde olmuş oluyor. Yani bir değişen bir şey olmuyor. Fakat şurada küsuratlı çıkmamış olsaydı buraya uymak zorunda kalırdım. Burası küsuratlı çıkıp arttıracağım için burada da arttırmamda herhangi bir sakınca olmayacaktır. Sarım hesabı tamamen bu şekildedir. Anlamadığınız bir nokta olursa tekrardan bana yorumlardan belirtebilirsiniz. Ee, elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Formülü bu. Sadece yapmanız gereken bu formülü unutmamanız. N P R bizim, e, primer sargısı, volt input çalışma voltajı, F çıkış frekansı, B max manyetik akım yoğunluğu, bu genelde on bine kadar seçilebiliyor. bir Tesla, yani yirmi iki bini seçmeniz daha doğru olacaktır.
Tabi bu sizin manyetik nüveye göre değişecektir. Bunun akım yoğunluğuna, bunun doygunluğuna, yani bunun sıkıştırılma oranına göre değişecektir. Çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden çok fazla değinmeyeceğim oraya. S çekirdek kesit alanı. Zaten formülümüz tamamen bu şekilde. Zaten şunu da unutmadığınızda, elektrik akım yoğunluğunun beş bölü bir olduğunu da unutmadığınızda beş bölü biri aslında şurada çıkan, yani akım değerini ikiye böleceğiz. Daha sonra bu akım değerini tekrardan beşe böleceğiz. Çıkan değer bizim telin kalınlığı olacak. Hesabımız bu şekilde. Şimdi ben hemen şu trafoyu sarıp devreye bağlayıp testine geçeceğim. Evet, telimi hazırladım. Telimi şöyle daha önceden hazırladığım çoklu ince telleri birleştirip bir milim kalınlığında hazırlamıştım. Şöyle ucunda göstereyim. Toplamında bir milim olacak şekilde bu telleri birleştirdim. Şu an bu telin kalınlığı bir milim. Ve ben bu teli alıp şu şekilde dört tane kabloyu birleştirip dört milimlik bir kalınlık elde ettim. Hatta dört milimin üstüne çıkacak. Çünkü bir nokta yedi, bir nokta on civarı bir şeydi. Fazla olması bizim için sıkıntı değil. Zaten e, trafomuz beş yüz wattın üstünde bir güç verebiliyor. O yüzden tel sarımı çok kolaylıkla yerleşebilecektir. Bunları birleştirdik. Niye çok tel kullandım? Çünkü çok tel kullanırsam burada hava boşluğu daha az olacak. Sarımı daha kolay olacak. Örneğin ben direkt dört milimlik bir tel kullanmış olsaydım daha zor, daha hava boşluğu biraz daha fazla olacaktı. Bundan dolayı ben böyle tel kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Şimdi hemen ben bunu saracağım. Daha sonra tekrardan birlikteyiz. Evet, şuradaki sarımı bitirdim. Şöyle yakından da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sarımını yaptım ve bantla bantladım. Tabi burada sarımı çok sıkı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Ayrıca saracağınız bantta çok sıkı bir şekilde bantlamanız gerekiyor. Şuralarda bir bant çekmeniz lazım. Ben bandı çekmedim. Birazdan onu da çekip son işlemi yapacağım. Hatta şöyle. Bakın şuraya da, ama şurası için biraz daha kalın olursa bandınız daha iyi olacaktır. Çünkü primer sargısında herhangi bir manyetizi göstermemesi gerekiyor. Yani birbirine temas etmemesi gerekiyor. Isıdan dolayı yapışma vesaire gibi olaylar olursa tehlikesi olmasın diye yapmanız gerekiyor. Tabii benim gibi çok sıkmaya çalışıp da şurayı kırmaya, kırmamaya özen gösterin. Ben çok fazla sıkı olsun derken biraz fazla sıktım <laughs> galiba. Burayı da kırdım. Neyse, sıkıntı değil, yapıştırırım. Şimdi geçelim diğer sarımımıza. Yani yetmiş üç turluk sarım kısmına geçelim. Yani primer sargısına. Kısacası sekonder sargısına çıkış alınacak sargı sekonder oluyor. Giriş voltajı vereceğimiz sargı ise primer oluyor.
Ee, daha rahat anlayabilmeniz için ben yüksek sarımı o şekilde tabi ediyorum. Evet, trafomuzu bitirdik. Şöyle yakından da göstereyim. Şu şekilde devremize bağlantısını yaptık. Şimdi yüz wattlık bir tane lambayla son testini yapacağız. Şöyle biraz da bükecek olursak arka demirleri şuradaki alüminyuma çarpıp da kısa devre olmasın diye. Akümdeki voltaj biraz düşük. Daha doğrusu yüz wattlık bir lambayı kaldırabilecek durumda değil. O yüzden biraz voltajda düşmeler olacaktır. Hatta şunu birazdan güç kaynağıyla da deneyeceğim. Şu an çalıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi lambamı çok güzel bir şekilde yakmakta. Zorlanmadan yakmakta. Şimdi bir de bunu güç kaynağım ile deneyeceğim. Güç kaynağımda şöyle bir sıkıntı var. Güç kaynağında denediğimde güç kaynağı tam olarak D C voltaj vermediği için biraz sinüziyal dalgalar, yani arada biraz, e, alternatif akımda olduğu için, yani şöyle söyleyeyim, normalde D C şöyle dümdüz bir dalga iken benim güç kaynağındaki D C voltaj şöyle hafiften bir, e, oynamalar var. Ondan dolayı, e, burada bir herhangi bir kondansatör kullanmadığımdan dolayı tıs diye ses çıkartıyor. Ama aküde öyle bir sıkıntı olmuyor. Hatta şöyle çalıştırayım bakın. Görmüş olduğunuz gibi D C'de daha güzel bir şekilde, yani güç kaynağım tam desteklediği için, tam gücü verebildiği için daha güzel bir şekilde çalışmakta. Bu şekilde güzel bir devre oldu. Bir sonraki videolarda, bir sonraki projelerde görüşmek üzere.